Tam sekiz bin yüz elli ton bal. bir iki değil, on yirmi değil, hatta yüz değil, bin ton bile değil. sekiz bin ton bal. Hepsi bir fabrikanın içinde varillerde bulundu. Bal denen o sıvı, bırakın arıların yapmasını, arıları görmemiş bile. Tümü glikoz ve fruktozdan üretilen sanayi malı.
Tüketicinin sağlığını hiçe sayarak binlerce ton sahte bal ürettiler. Arısız bal, glukoz ve fruktoz gibi maddelerle yapıldı. Tam sekiz bin yüz elli ton sahte bal Ankara'da altı ayrı fabrikaya yapılan baskında ele geçirildi.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük sahte bal operasyonu başkentte gerçekleşti. Arkamda görmüş olduğunuz fabrika gibi tam altı fabrika mühürlendi.
Ankara'nın Akyurt ilçesinde yapılan operasyonda kavanozlarda görünen bal ama içeriği bal değil. Ele geçirilen sahte balın dört bin tonu imha edilecek. Kalan dört bin tonu da tahlil sonuçlarına göre imha edilecek.
Vatandaşın sağlığına, yaşlılarının, hastalarının e, sağlıklı bir şekilde gıda tüketimi ihtiyacını istismar ederek onlara zararlı üretimleri satmaya çalışan ve bunları üretenlerle mücadelemiz de sonuna kadar devam edecektir.
Sahte bal üreticileri farklı markaların etiketlerini basıyorlardı. Farklı bölgelerde üretim yapıldığı söylenerek pazarlanıyordu. Üstlerine de sahte etiketler yapıştırılıyordu. Yapılan baskında yüz bin sahte bal etiketi de ele geçirildi. Marmara ve Ege bölgesinde pek çok noktaya da satış yapıldığı belirtildi. Arı olmadan üretilen sahte balla ilgili yakalanan şüpheliler hakkında adli ve idari süreç başlatıldı.